Etrafımdaki insanları nasıl değiştirebilirim? Nasıl bana saygı duymalarını sağlayabilirim? Nasıl beni sevmelerini sağlayabilirim? Bunların aslında temeli bilinçaltını anlamakta yatıyor. Bilinçaltı bedendir, dili, sembollerdir, işaretlerdir. Ne anlama geliyor? Eğer bunları anlamazsak bütün bunların çözümünü sığ sularda ararız. Dışarıdaki şeyleri değiştirmekte. Bugün tam olarak bundan bahsedeceğiz ve bu yapıyı nasıl istediğimiz gibi değiştirebiliriz ve bu işaretleri esas konusu bu videonun anlayabiliriz. Bunlardan bahsettim ama önce videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. İlk olarak şundan bahsetmek istiyorum. Bilinçaltı bedendir diyoruz. Bu ne anlama geliyor? Aslında bilinçaltı saniyede 11 milyon veri işliyor. Biz bilinçli olarak 7 artı eksi 2 bilgi işleyen bir yapıyla onu çözmeye çalışıyoruz, koşullamaya çalışıyoruz ama ona direkt ulaşma imkanımız yok. Vasıtalarla ulaşıyoruz. Bize çığlık atar bilinçaltı beden vasıtasıyla. Kilolu bir insansın. Bu senin aslında bilinçaltında gelecek kaygının olduğunu gösterir. Bu düşünceleri düşündüğün için bilinçaltına da bunların yüklendiğini gösterir ve bilinçaltı çığlık atar sana. Der ki ver, biraz para harca, cimrilik yapma, gelecekten korkma, kaygı duyma der. Diğer taraftan diyelim ki midende sorunlar çıktı, der ki fazla hırslı olma veya kalbinde sorun çıktı, affet der. Boynun devamlı tutuluyor diyelim. O zaman der ki biraz esnek ol. Çok fazla planlı yaşama, biraz spontane yaşa. Belinde çok fazla sorun çıktı diyelim. Biraz sorumlulukları başkalarına ver. Bütün her şeyi sırtlanma. Veya işte beynimizde bir sorun çıktı diyelim. Çok fazla zihinsel yaşama der. Biraz rahatla, çok fazla düşünme. Kilo aldım, hemen spor salonuna gitmem lazım. Diyetisyene gitmem lazım. Hemen bu kiloları vermem lazım. Fakat temelini anlamazsan tekrar geri alıyorsun. Veya o hastalık diyelim ki kısa bir sürelik o ilaçlarla iyileşmiş gibi olsa da tekrar benzerlerini yaşamaya başlıyorsun. Farklı yerlerden farklı patlaklar vermeye başlıyor. Çünkü altyapıda onun temeli bilinçaltı. Sen eğer gelecek kaygı problemini çözmezsen tekrar kilo alırsın. Kırmızı ışığı kapatarak sen devam ettiğinde o kazaya karışırsın. Veya radar işaret levhasını sen görmezden geldin diye 200 km hızla gittiğin zaman o ceza yemekten kurtulamazsın. Biz bu işaretleri, yani bedensel bu işaretleri aslında anlamazsak bunları kapatmaya çalışırız. Onların sonuçlarını yaşamayacağımız anlamına gelmez. Kesinlikle yaşarız. Dediğim gibi bunlar bir işaret. Bunları algılamamız lazım. Bir diğer şey ise dışarıdaki insanlar. Aslında hayatımızdaki şeyler. Bana saygı duymalarını istiyorum. Beni sevmelerini istiyorum. Veya bana işte kötü davranıyor, iyi davranmasını istiyorum. Çocuğumun çok çalışmasını istiyorum. Nasıl yapabilirim? Yapamaz. Onlar aslında bir işaret. Kilo alman gibi, trafik levhaları gibi. Dışarıdaki o insanların yaptığı şeyler birer işaret. Neyin işareti? Kendi içinde o rahatsız olduğun konunun var olduğunun işareti. İçeride eğer sen kendine saygı duymuyorsan, Dışarıdaki o insanlar sana saygı duymaz. Sen içeride kendine eğer eleştiren, kendine sürekli olarak yaptığın şeyleri negatifleyen bir yapıya sahipsen dışarıdaki insanlar da seni eleştirmeye başlar. Onlar bir işarettir aslında. Yani onları değiştirmeye çalışmak çok komiktir. Tıpkı dışarıdaki bütün o diğer şartları değiştirmeye çalışmak gibi. Bilgisayardan çıkan yazıcı örneği. Bunu daha önce de vermiştim. Çok sevdiğim bir örnek. Yani sürekli olarak yazıcıdan kağıtlar çıkıyor ve sen onları değiştirmeye çalışıyorsun. Aynadaki yansımanı sürekli değiştirmeye çalışıyorsun. Onları değiştirmeye çalışarak o içeriden çıkan o girdiği değiştirmiş olmuyorsun. Dolayısıyla sonuçlarını da değiştiremiyorsun aslında. Sen sadece levhaları kapatıyorsun. İşaretleri değiştirmeye çalışıyorsun. Radar cezası yememek için radar levhasına bakmadan geçiyorsun. Dışarıdaki insanlar değişirse ben değişirim algısına giriyoruz. Dışarıdaki şartlar değişirse ben değişirim algısına giriyoruz. Halbuki onların hepsi işaret veya sonuç. Ama biz değişmedikçe onların hiçbiri değişmeyecek. Yani dışarıdaki insanları nasıl değiştirebilirim? Kendini değiştirmen gerekiyor o konuda. Peki geçmişi nasıl affedebiliriz? Ben bunu şuna benzetiyorum. Kırmızı ışıkta geçtin ve sonucunda da kaza yaptın. Şimdi sen sürekli olarak yine kırmızı ışık, yine kaza yapacağım, uf nasıl o kaza yapılır vesaire, ona enerji verdiğinde, yani dikkat verdiğinde, ona enerji verdiğinde o şey hayatında büyüyor. O sonuçtan almaya da devam edeceksin demektir. O zaman ne yapacağız? Dikkatini değiştir. Odağını verdiğin şeyi değiştir. O zaman senin içsel yapın ona göre değişmeye başlıyor. Mesela çekim yasası egzersizlerinde biz ne yapıyoruz? Materyal hayaller için bile. Diyelim ki bir ev hayali, bir araba hayali veya diyelim ki hayatında milyonlarca lira para istiyorsun. Şimdi öncelikle senin o şeye kavuşabilmen için, biraz önceki örnekten yola çıkarsak eğer, fit bir fizik istiyorsun diyelim. O sağlıklı hale kavuşabilmek için senin içsel imajının olması lazım. Bilinçaltında senin içsel olarak o kişi olman lazım ki sonuçların ona yönelik olsun. İşaretler iyi yönde olsun, yeşil ışık yanmaya başlasın. Sen artık ona göre eylemler yapmaya başla. Sonuçların da ona göre şekillenmeye başlasın. Ol, yap, sahip ol. Diyelim ki milyoner olma hayali kurdun. Sen eğer içsel olarak o olmazsan ona zaten ulaşamazsın. Şimdi de o şeye sahip olma durumuyla, yani sonucu sanki yapmışız hissiyatıyla gerçekliğimizi bükerek aslında oluş halimizi değiştiriyoruz. Ve o olma halinde otomatik olarak o şeylere sahip oluyoruz. Ama dışarıda bir şeyleri yaparak buna sahip olmaya çalışmak eğer içsel yapıya uygun değilse saçmalık haline geliyor. Aslında işte bunu anlayan insan hayatındaki bütün sorunların aslında bir illüzyondan, bir işaretten veya basitçe içsel yapısının sonucu olduğunu anlar. Dışarıda bir şeyleri değiştirmeye çalışmakla uğraşmaz. İçsel yapıya yönelir. Diyorum ya, 2018 yılında benim hayatım biraz kötüye gidiyordu her alanda. İlişkilerim, finansal hayatım, sağlığım, ruhsal halim, yani kendimi sevmiyorum, saygı duymuyorum.
İlginç olan şey ne biliyor musun? Dışarıdaki her şey sanki anlaşmışlar gibi bütün dolandırıcı tipler, bütün işe yaramaz tipler benim etrafımda doluşmaya başladılar. Herkes bir şey koparmaya çalışıyor. Bedensel olarak kilo alıyorum. Gelecek kaygım var. Böyle giderse hiç iyiye gitmiyor diyorum hayatım. Bunu görebiliyorum. Gelecekten korku duymaya, kaygı duymaya başlıyorum. Tavuk yumurta bu sefer dıştaki o negatife odaklanarak içsel olarak bilinçaltımı neye koşulluyorum? Korku dolu veya cimri birine. Para biriktirmeye başlıyorsun. Aman gelecek kaygısı, aman gelecekte bir şey olmasın. Kimseye bir şey vermiyorsun. Çünkü korkuyorsun. Gelecekte bir şey olma korkusundan kilo almaya başlıyorsun daha çok. Kendime saygı duymadığım için bu sefer dışarıdaki insanlar, örneğin ailem bana saygı duymamaya başladı. Önceden Alper ne derse doğrudurdan girdiğim işler başarısız oluyor. Sağlık konusunda bakıyorlar, alkol sigara içen bir adama dönüştüm. Bu adamın düşündükleri doğru olamaz diye düşünüyorlar haklı olarak. Sana saygı duymamaya başlıyorlar. Ne zaman ki ben içsel yapıyla uğraşmaya başladım, hayatım düzene girmeye başladı. O zaman dıştaki insanlar değişmedi. Yani benim ailem değişmedi ama bana saygı duymaya başladılar. Alper ne dese doğrudur. Şu anki yaşadığın hayatın tamamen sorumluluğunu almak da seninle ilgili. Bu demek değil ki daha önceden dışarıyı suçluyordun, şimdi de kendini suçla. Bu anlama gelmiyor. Sorumluluk almaktan bahsediyoruz. Yani o sonucun nedeninin senin olmandan bahsediyoruz. Orayı değiştirdiğinde orasının otomatik değişeceğinden bahsediyoruz. Yani burada kendini suçlayarak da bir sonuç alamazsın. İşte her şey benim suçum, lanet olsun falan böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Sorumluluk böyle bir şey demek değildir. Bilinçaltımız bedendir diyoruz. Bize gerek hisler yoluyla gerekse bu tarz işaretler yoluyla iyi ya da kötü, yani iyi ise de iyi anlamda işaretler, iyi his veya iyi görünüm veya sağlık anlamında bize işaret göndermiş olur. Devam et demektir. Olma halinin bizim bir şeylere sahip olmamızın nedeni olduğunu anladığımızda olmak için de şimdi ona sahipmiş gibi bilinçaltını kandırmak gerekiyor. İçsel olarak sen kendine saygı duyduğunu hayal ettiğinde, sen kendini sevdiğini hayal ettiğinde veya dışarıda insanların sana saygı duyduğunu hayal ettiğinde, seni sevdiğini hayal ettiğinde veya dışarıda o hayal ettiğin materyal şeylere sahip olduğunu hayal ettiğinde ne yapmış oluyorsun biliyor musun? Aslında sen bilinçaltında oluş halini etkilemiş oluyorsun. Çünkü bilinçaltı biliyor ki ben olmadan sahip olamam. Demek ki ben sevgi dolu bir insanım demeye başlar. Ben şu anda zaten bolluk bereket içerisindeyim. Bunu demeye başladığında bu sefer o oluş halinde gerçekten ona yönelik dışsal koşulları kendine çekmeye başlar. Bunu anlayan dışsal olan hiçbir şey değiştirmeye çalışmaz. Yani yazıcının çıktılarıyla değil, içsel yapıyla uğraştığında bilir ki otomatik olarak o şeylerin de değişmiş olacağını. Tabii ki dikkat verdiğimiz şeyler bu anlamda çok önemli. Hayal ettiğin o hayata şimdi sahipmişsin gibi odaklanabilirsin. Bu da içsel yapıyı değiştirmenin yollarından biridir. Dıştaki negatifliklere veya dıştaki aksaklıklara odaklanırsan bil ki senin oluş halin o yönde olacaktır ve sonuçları da o şekilde oluşmaya başlayacaktır. En büyük yapılan yanlışlardan birisi dışsal koşullar değişirse hayatım değişir. Sana şunu söyleyebilirim. Dışarıda isterse dünyanın en iyi ekonomik şartlarına sahip ol. Dünyanın en iyi ekonomik dönemine sahip ol ki öyle bir dönem var mı bilmiyorum ama dünya çapında konuşuyorum. Eğer sen içsel olarak zengin değilsen, sağlıklı değilsen, mutlu değilsen senin için hiçbir faydası olmayacaktır. Sen yine içsel yapının sonuçlarını yaşayacaksındır. Diğer taraftan dünya kıtlık içerisinde olsun. Dünya savaş içerisinde olsun. Hiçbir imkan yok gibi gözüksün. Eğer sen içsel yapını doğru oturtturduysan dünya senin için keyiftir. Dünya senin için bolluktur ve dışarıda hiçbir sorun yoktur. Eğer bunu işte anlayamazsak o zaman dışarıda birilerini suçlamaya veya kendi içeride kendimizi suçlamaya, dışarıdaki şeyleri değiştirmeye, hatta ve hatta en aptalca gördüğüm şeylerden birisi toplumu, dünyayı falan değiştirmeye çalışır insanlar. Kendini kandırmaktan öteye geçememiş olur. Önemli olan bütün bunları kavrayıp kendini değiştirmeye başlamakta. Seni seviyorum. Videoyu beğendin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.